Aleviler yemin ederken ya da selam alıp selam verirken Allah eyvallah diyerek ellerini açarak kalplerinin üzerine koyarlar. Bu Ehl-i Beyt'i işaret eder. Elin baş parmağı Hazreti Muhammed'i, şehadet parmağı Hazreti Ali'yi, orta parmağı Hazreti Fatıma'yı, küçük parmağı Hazreti Hasan'ı, serçe parmağı Hazreti Hüseyin'i işaret eder. Bu yüzdendir ki yemin ederken ya da selam alıp selam verirken Allah eyvallah diyerek ellerini kalplerinin üzerine koyarlar. Bunun anlamı her an aklımda, kalbimde, içimde, canımdasınız. Sizleri çok seviyorum. Sizler için canımı bile feda ederim demektir. Alevilerin yaptığı bir diğer hareket ise şehadet parmaklarını önce öpüp sonra alınlarına, en son kalplerinin üzerine koymalarıdır. Bunun adına niyaz vermek denir. Hazreti Muhammed'den, Hazreti Ali'den, Hızır'dan, pirlerden, evliyalardan, Ehl-i Beyt'ten ve türbelerden bahsederken yapılır. Adı niyaz vermektir. Anlamı da her an dilimde, başımda, başımın üzerinde, aklımda ve kalbimdesiniz demektir. Yüreği güzelden yana çarpan tüm canlara selam olsun. Aşk ile canlar, aşk ile.